İstanbul tabii gerek topografyası bakımından, evvelce bunu işaretledim de, gerek e, içindeki binaların görünümleri bakımından çok değişmiştir. Ve mütemadiyen de değişmektedir. Bu değişimler bazen şehrin tarihi karakterine çok aykırı düşmektedir. Bunu da yani açıkça söylemek gerekir. E şimdi eski bazı elimizde belgeler var, bazı fotoğraflar var, bazı gravürler var. Bunlara yardımıyla bazı şeyler tespit ediyoruz ki bugün hayret ediyoruz meğer bunlar böyle değilmiş diye. Nitekim şimdi şurada biz e, sarayın e, bir yapısının önünde bulunuyoruz. Fakat arkada biliyorsunuz sarayın baş alametlerin biri de Adalet Kulesi denilen bir tane kule vardır. Ve bugün bu kule mevcut. Kocaman dört cephede kocaman camlı pencereleri vardır. Gayet yüksek bir kuledir. İstanbul'un her tarafına hakimdir. Elime bir eski fotoğraf geçti. Bu fotoğraf İstanbul'da fotoğraf, en eski fotoğraflar bin sekiz yüz elli elli beş tarihlerinde çekilmiştir. Demek ki bu fotoğrafta o tarihler çevresinde çekilmiş bir fotoğraf. Tamamen mimarisi değişik bu kulenin. Yani hiç bu bugün gördüğümüz kuleyle ilgisi yok. Üst kısmı tamamen farklı bir kule. Demek ki bin sekiz yüz elli beşten sonra bu şey e, kulenin görünümü değişmiş. Yani aynı şekilde bazı fotoğraflarda öyle bir şeyler görüyoruz ki bazı tarihi eserlerin e, eski durumlarıyla şimdiki durumlar arasında çok fark var.
Gene böyle elime geçmiş eski fotoğrafta Galata'da İbrahim Paşa Camii'de küçük bir cami vardır veya eski Yağ Kapanı Camii derler. Haliç'e yakın Galata'nın içindedir. Ufak bir cami. Eskiden bu gemi levazımları falan satılan bölgenin içindeydi. Ondan sonra mimarisine bugün bakın işte on dokuzuncu yüzyıl sonlarındaki bir mimari kendisini gösterir. Halbuki benim elimdeki fotoğrafta bu bambaşka bir mimariye sahip, tamamen klasik üslupta bir camiymiş aslında. Yani tamamen değişmiş, bambaşka bir şekil almış. Tabii semtlerimizin de durumları böyle. Tabii arada halk da değişiyor. Etnik bakımdan da e, şehrin karakterinin farklı olduğunu, değişik olduğunu zamanla görüyoruz. Nitekim bugün Haliç kıyılarındaki e, yerleşim yerlerinde vaktiyle işte bazılarında Rumlar vardı, bazılarında Yahudiler bol miktardaydı. Fakat şimdi tamamen bu etnik şeyler, gruplar değişmiş durumda. Aynı şekilde Edirne kapısından surlara paralel uzanan bir e, sokağın yanı daha altmış yetmiş sene öncesine kadar bir Rum mahallesi halindeydi. Bugün orada tek bir Rum yok. Yani bu böylelikle şehirde değişmeler oluyor. Nitekim e, Galata'daki Arap Camii, bazıları veya bazı yaz, yazanlar da işte Araplar İstanbul'u kuşatmaya gelmişler de o zaman yapmışlarmış da falan falan Arap Camii denmesinin sebebi oymuş diyenler var. Yok efendim, bunun aslı faslı yok. Arap Camii değil bu. Arapların da yaptığı bir cami değil. Arap Camii denmesinin sebebi Endülüs Arapları tamamen Katolikler tarafından oradan göçe zorlandıklarında oradan Osmanlı ülkesine sığınan Arapların gelip yerleştikleri bölge. Onun ortasında kaldığı için bu camiye Arap Camii denmiştir. Yoksa aslında bu tamamen Hristiyan mimarisinde San Domenico e, Kilisesi olarak yapılmış bir Dominiken rahiplerinin kullandıkları bir kilise olarak inşa edilmişti. Onun için şehrin tarihini e, incelerken bütün bu hususları da dikkate almak, hesaba katmak gerekir kanaatindeyim. Şehrin bu son bizim yaşadığımız devre içinde çok değiştiği, her bakımdan çok değiştiği bir gerçek. Bu değişimlerde tabii Belediyenin bazı imar planlarındaki aldığı kararlar da çok tesirli olmuştur. Eskiden İstanbul'un içinde binalar belirli bir planlara göre, belirli bir ölçülerde yapılırken e, yüksek katlara izin verilmiştir. Bu da tabii şehrin görünümünde bir takım yenilikler yaratmıştır. Tabii bu arada ölçüler ve nispetler de değişmiştir. Şehrin karakterinin yok olduğunu ve bu arada da şehrin e, özelliğini ve karakterini teşkil eden bir takım e, yapıların, bir takım binaların e, tarihten silindiklerini de biraz anlayanlar bu işler üzüntüyle görüyorlar. Şimdi şehrin karakteri neydi? Yeşillikler vardı aralarda. Ondan sonra bir takım sokakların başlarında, böyle köşe başlarında küçük meydancıklar vardı. Bu meydancıkları gölgeleyen yeşillikler, ağaçlar vardı. Ondan sonra çeşmeler vardı. Bunların suyu akardı. E bugün bu çeşmelerden hangisinin suyu akıyor? Hiçbiri akmıyor. Bütün çeşmeler kurudu, gitti, kurutuldu. Suları da kesildi. Ondan sonra da oralarda buralarda söktüler, götürdüler. Şehrin içinde ağaç hemen hemen kalmadı gibi bir şey. Hazireler vardı. O hazireler de ayıklandı, temizlendi. Neticede bilmiyorum, şehir özelliğini aynı zamanda beraberinde de ruhunu kaybetmiş oldu. Bence şehir imar edilirken veyahut yeni bir modern bir şehre dönüştürülürken bazı özelliklerinin yok olmamasına çalışılmalıdır. Ben yani sahil yolu da mesela bence biraz yanlış bir uygulamadır. Şehrin Marmara kıyısındaki bütün düzenini ortadan yok etti o sahil yolu ve bir sürat yolu haline aldı. Aynı şekilde surlar, surların aslında koca koca bölümlerini yıkıp cadde açmamak gerekirdi. Oralarda gerekiyorsa tünelle geçiş sağlanmalıydı.
Bazı Avrupa şehirleri bakıyorsunuz tarihi bir şehir deniyor. Floransa, yani bütün İtalya'nın modernleşmesine rağmen Floransa eski karakterini de muhafaza ediyor. Paris'in eski mahalleleri eski mahalle, karakterlerini aynen muhafaza ediyor. Ve bu binaların cephelerinde hala levhalar görüyorsunuz. Bu binada bin altı yüz bilmem kaçta falan şair oturmuştur deniyor. Ve, veyahut bu yerdeki binada e, falan e, ünlü yazar bilmem kim beş sene yaşamıştır deniyor. Bunlar tabii şehre bir canlılık, başka bir e, hayatiyet veriyor. Biz bunları da şey yapmadık. Yani bilmiyoruz. O çok ünlü kişiler nerelerde yaşadı, nerelerde oturdu, ne, neydi? Bir şey yapmıyoruz. Yani şehrin yalnız üç beş tarihi eserde var mı efendim bizim şeylerimiz bunlar, eserlerimiz bunlar demekle iş bitmiyor. O şehre gezen insanı şey yapacak, aydınlatacak, uyut, uyandıracak bir takım şeylerin de olması lazım. Hatta e, bazı işgale uğramış şehirlerde e, sonra harpten sonra konmuş daha başka levhalara da rastlanıyor. Paris'te gezerseniz görürsünüz. Şeyin, Paris'in kurtuluşu günlerinde ondan sonra e, polis memuru filancı bu köşe başında ondan sonra açılan ateş neticesinde öldürüldü diye levha koymuşlardır. Bizde böyle bir şey yok hiç. Ondan sonra hatta biz pek anıt da dikmiyoruz. Farkındaysanız. Halbuki pekala anıtlar dikilebilir. Ondan sonra caddelere bir takım tarihi isimler verilebilir. Tarihi isimlere de tahammülümüz yok. Ben birkaç defa bunu yazdım da hatta. İşte belki e, biliyorsunuz, belki de farkında değilsiniz. Sultanahmet'in arkasındaki e, Kara Cehennem İbrahim Sokağı değiştirildi. Mahalleli efendim kadır, e, biz e, Kara Cehennem'de oturmak istemiyoruz. Pekala. Şehir meclisi kararıyla şehrin adı değiştirildi. Ne oldu? Kutlu Gün Sokağı oldu. E canım, Kara Cehennem İbrahim ünlü bir adamdı. Tarihe geçmiş. Sultan Mahmut Yeniçeri'yi kaldırıp da e, Batı sistemine göre e, ordu kurmaya kalkıştığında e, Yeniçeri kışlasını bu Kara Cehennem İbrahim topçu subayı topa tutmuş. Onun için halk buna Kara Cehennem demişler. E binaenaleyh bunun adı niçin değiştirilir? Ondan sonra şimdi son yıllarda birkaç sene evvel Haliç kıyısında Haliç'e paralel uzanan bir cadde vardı. Şeyden, e, Eminönü'nden şeye doğru uzanıyordu. E, Ayvansaray'a doğru, Eyüp'e doğru. Abdülezel Paşa Caddesi'ydi. Efendim Abdülezel Paşa Caddesi'nin büyük bir kısmının adı değiştirildi. Ne yapıldı? Orada bir özel üniversite kuran kişi var ya, onun adı verilmiş. E, halbuki Abdülezel Paşa bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Muharebesi'nde ordunun başında, askerinin başında savaşırken vurularak şehit olmuş bir kumandandı. Adını niçin değiştirirsiniz bunun? Yani ben bunları şey yapmıyorum, yani hoşuma gitmiyor bu şekilde isim değiştirmeler. Pekala Kadir Has'a şeyde dispanser yaptı Kartal'da biliyorsunuz. Oradaki yeni bir caddeye onun ismi verilebilir. Vakı isim vermek gerekiyorsa. Ama e, Abdülezel Paşa tarihten silinmesi gerekli bir isim miydi? Yani semt adları da değiştirildi. Yani evvelki sene şehir meclisi kararıyla gene pek çok eski mahalle adları e, değiştirildi veyahut mahalleler lağvedildi, e, birleştirildi. Halbuki bunlar İstanbul'un tarihi, Osmanlı devri tarihi şeysinin, şehir taksimatının, mahallelerinin şeyleriydi, hatır, son hatıralarıydı. Ve her mahallenin bir tane cami veya mescidi vardı. Genellikle onun ismiyle anılırdı. O cami veya mescidin adıyla. Bunlar hepsi gitti. Bugün yok. Evet, idari bakımdan efendim o kadar muhtarlık olmasın deniyor bilmem. Ama yani bir şehrin de e, biraz e, tarihi karakterinde bazı özelliklerini yaşatmak gerekir gibi kara, benim şeyim, görüşüm. Şey bile olsa bugün için artık geçerliliği kalmasa bile başka çözümler bulunabilirdi. Muhakkak kaldırmak şart değildi. Şehir, evet, bir takım modern ihtiyaçlar yapılmalıdır. Ondan sonra ama e, modern ihtiyaçlar yapılacak diye de ondan sonra bir takım özelliklerinin de tamamen ortadan silinmesi, kazınması, yok edilmesi pek bence uygun değil gibi görüyorum ben.
İstanbul, evet, her bakımdan enteresan bir şehir. Her şeye rağmen kuruluşu e, enteresan, güzel bir yerde. İki kıtayı birleştiriyor. İki büyük denizi birleştiriyor. Bu münasebetle de tarih içinde çok rolü olmuş. Hatta işte eski devirde bir yazar İstanbul'a hakim olan, sahip olan dünyaya hakim olur gibi bir söz de söylemiş. Pek tabii artık o kadar bunun bir geçerliliği kalmadı ama yine her şeye rağmen İstanbul bir büyük bir merkezdir. Dünyanın tanıdığı büyük şehirlerden biridir. Fakat gene yabancı yazarlardan biri e, bir söz söylemiştir. Der ki Roma bir harabeler şehridir der. Roma devrinden kalma harabelerin hepsinin muhafaza edilmiş, korunmuş olmasını göz önünde tutarak. Fakat der İstanbul bir enkaz yığınıdır der. İşte bu enkaz yığınlığını kaldırmak lazım. Fakat bunu kaldırıyoruz diye de bir takım özelliklerini yok etmemek gerekir. Özellikleriyle beraber bu şehir ilgi çekici olur ve şey olur, e, canlılığını muhafaza eder. İstanbul'da tabii büyük bir mazhariyeti bir Boğaziçi'nin hemen önünde oluşu, Karadeniz Boğazı'nın. E, Boğaziçi'ni, Boğaz medeniyetini yaratan Osmanlılardır. Eski devirde büyük bir medeniyet izi burada pek fazla bir şey yok. Fakat bunu dahi biz oldukça ezdik, yok ettik. Buranın özelliği kıyılarda sıralanan önce saraylar ve sonra yalılardı. Sonra aralarda ufak ufak köyler teşekkül etmişti. Bunların evleri kendilerine göre mimarileriyle, yamaçlarda da tek tük evler vardı, köşkler vardı. E buraya işte betonlaştı, bir takım binalar yapıldı, büyük binalar yapıldı, ol, olmayacak şeyler yapıldı, büyük kitleler oturtuldu. Bunlar mesela başında önlenmeliydi, önlenmedi. Hatta Haliç'in de kendisine göre bir karakteri vardı. İşte demin burada konuştuk da Haliç'in mesela minicik vapurları vardı. Bunlara halk şirin bir espri yaparak eski sofralarda bulunan yuvarlak tuzluklar vardı. Bir tarafı tuzluk, bir tarafı biberlik, ortasında da sapı olurdu. Onlara benzediği için bunlara tuzluk derlerdi bu vapurlara. Çünkü önleri arkaları yuvarlaktı bunların. Haliç iskelelerde Karaköy'den kalkar, Haliç iskelelerinde zikzak bir şekilde uğraya uğraya Eyüp ve Kağıthane'nin önünde, derenin önündeki iskeleye kadar giderdi.
Bu, bu kaldırıldı. Halbuki Venedik'te bugün vaporetto denilen minicik vapurlar vardır. Hala da Venedik adalarının arasında, adacıklarının arasında bunlar sefer yapar. Bunlar yani e, oranın bir özelliğidir. E, binaenaleyh bu, bu, bu Haliç vapurları pekala kullanılabilir, yaşatılabilirdi. Yani bundan ne zarar olurdu bilmiyorum. Ben şehrin bir takım işte özellikleriyle, karakteriyle, ondan sonra e, bazı yerlerin ruhaniyetiyle aynen yaşatılmasının taraftarı idim. Fakat tabii görüşler başkadır. Bazıları başka şeylere e, uygun görürler. Bilemiyorum tabii. E, benim fazla bir söz hakkım da yok. Ben burada sadece özel kanaatlerimi, özel görüşlerimi e, ortaya koymaya çalışıyorum. Bir de biraz da tabii yaşımın icabı gördüğüm, tanıdığım bir İstanbul vardı. Yani çocukluktan beri e, işte sokaklarında dolaştığım, ben aslında Kadıköylüyüm. Pek İstanbul'da e, yaşamışlığım yok. Fakat İstanbul'u daha e, ortaokulun ilk sınıflarından itibaren sokak sokak gezerek tanıdım. Onun için İstanbul'u tanıdığım bir İstanbul vardı. Tabii onun da birçok şeyleriyle beraber yavaş yavaş e, eridiğini, kaybolduğunu e, görüyorum. Bundan ben şahsen üzüntü duyuyorum. Belki bu bir yaşlılık üzüntüsü de diyebilirsiniz burada. Bilemiyorum. Ama ben bunların bazı şeylerin kalmasını, yaşatılmasını e, arzu ederdim. Osmanlı devrinde de birçok şeyler varmış, eğlenceler yapılırmış. Mesela Sultanahmet Meydanı'nda büyük şenlikler yapılırmış. E bu yok, bitmiş, yok.
Ondan sonra gene Osmanlı hayatında nakıl denilen baharı işaret eden bir ağaç donatılıyor. Yani Hristiyanların Noel ağacı gibi nakıl denilen Osmanlı ağaçları yapılırmış bahar aylarında. Ve süslenirmiş bunun üzeri. Ondan sonra hatta Sultanahmet'te bir cami vardır. Nakilbent Camii'dir adı. Yani herhalde nakıl yapan bir adamdan dolayı verilmiş bir isim. Bugün nakılı bilen de yok, tanıyan da yok. Yani bu ancak eski kitaplarda gravürde rastlanan bir şey. Bir de kelime olarak eski Osmanlıca'da hala yaşamış. Bazı eski ihtiyar kadınlar bahar olduğunda, ağaçlar çiçek açtığında nakıl gibi donandı derler. Ama kimse bilmez nakılın ne olduğunu. Ama bu eski Osmanlı adetinde olan bir şeymiş. Velhasıl e, biraz bu bir nevi dert dökme gibi bir şey oldu bu konuşmamın bu kısmı. E, ama e, şehri, bu şehirde yaşayanların sevmesi ve dolayısıyla da severek de yaşatması gerekir. Yoksa ben seviyorum diye ondan sonra e, tahrip etmek, yok etmek değil. E, şehrin içi ağaçsız bir şehir haline geliyor yavaş yavaş. Yani geldi de hatta. Yani benim tanıdığım birçok yetişkin ulu ağaçlar ortadan kesildi, kaldırıldı. Benim Kadıköy'de oturduğum sokağın başında en aşağı iki yüz elli üç yüz senelik bir çınar vardı. Yok, gitti. Bundan bir yirmi otuz sene evvel kestiler. Şimdi oturduğum yerde de orada da bir çınar vardı. O da öyle birkaç yüz senelikti. Eh, o da kesildi gitti. Yani böylelikle yani gözümüzün önünde birçok şeyler ortadan kayboluyor gidiyor. Bunu önleyici tedbirler alınmalı. Hatta e, yani Bahçeler Müdürlüğü filan bu eğer bu ağaçlar artık kuruduysa yerine yenisini dikmeli. Yeniden bu yeşermeye şimdi başlarsa ileride büyür. Ben çocukluğumda babam bana bir tane şey aldırdı e, Pendik'ten. E, diş budak ağacı aldırdı. Ben elimde getirdim de onu. Hatta dikenleri pardösümü de yırtmıştı. Bir kuş günü, e, kış günü elimde e, tutarak getirdim. Bostancı'daki evimizin bahçesine diktik. Şimdi gidin görün ağacı. Muazzam bir ağaç oldu, diş budak ağacı. Yani pekala dikilirse olur. altmış yetmiş senede pekala yeşillikler de olur, bilmem ne de olur. Ama bütün mesele bu iyi niyetle bu işe e, sıcak bakmak gerekiyor. Tabii şehrin Bazı bölgelerde kendisine mahsus özellikleri vardı. Bu e, özellikler şu şekilde şey yapabiliriz. Şimdi mesela Galata bir denizci, gemici merkeziydi. Dolayısıyla her e, Akdeniz limanlarındaki şeyler gibi kıyıda bilhassa bir takım münasebetli münasebetsiz yerler olurdu. Ondan sonra meyhaneler olurdu. Başka eğlence yerleri oldu. Bilhassa gemicilerin falan gittikleri. E, bu özelliği tabii Galata'nın kalmadı. Ama Galata'nın da kendisine has bir yapısı vardır, bir e, biçimi vardır, bir kuruluşu vardır. Ondan sonra bunları da üzerinde durulması gerekirdi kanaatindeyim. Tabii eğer daha başka mahallelere gidecek olursak, işte Üsküdar tipik bir Osmanlı kasabasıydı. Bilhassa ahşap evleriyle meşhurdu. Eğer şeyden baktığınızda, Üsküdar vapur iskelesinden, böyle vapurdan baktığınızda o yamaç, İskele Camii'nin arkasındaki yamaç tamamen ahşap evlerle kaplıydı. E kırk sene içinde hiçbiri kalmadı onların. Ondan sonra yalılarda bir iki gitti, gidiyor. Bir kısmı yanıyor, bir kısmı bakımsızlıktan çöküyor, bir kısmı da kasten yakılıyor. Velhasıl yani şehrin karakterinin böylece çok değişmiş olduğunu, her tarafında değişmiş olduğunu görüyoruz. Bilmiyorum bunların da çaresi nasıl olur, nasıl e, çözüme kavuşur? Bu artık ayrıca düşünülecek bir konu. Ben sadece kendi görüşlerimi, kendi düşüncelerimi e, ve kendi temennilerimi ortaya atıyorum.